Kronik hastalıklar ve kalp sağlığı arasında nasıl bir ilişki var? Mesela obezite ve diyabet hastaları kalp hastalıkları açısından daha fazla risk taşır mı?
Çok güzel bir soru. Kesinlikle. Şeker hastalığından, diyabet hastalığından başlayalım. Bizim hastalarımızın neredeyse %70'i şeker hastası. Hatta kimi insülin kullanıyor veya şeker hapı kullanıyor. Şeker hastası olduğunu bilerek kalp ameliyatına geliyor. Birçoğu da şeker hastası olmadığının farkında olan bir hasta grubu da var. Yani ameliyat edeceğimiz zaman yaptığımız tetkiklerde onun bir şeker hastası olduğunu anlıyoruz. Şeker hastaları kalp ameliyatları, kalp hastalıkları için ciddi risk faktörü taşıyan kişiler. Özellikle de uzun vadeli 3 aylık şekeri yüksek olan, kontrolsüz şekeri olan kişiler mutlaka bir kalp kontrolünde olması gerekiyor. Obezite bizim için ciddi bir risk faktörü. Özellikle hareketsiz hayat, bel çevresi genişliği, kolesterol yüksekliği, bir de bunun yanında ailesel durumu varsa, ekstra risk faktörleri de varsa gerçekten riskli bir hasta grubu oluyor. Sadece ameliyat yönünden, yani kalp hastalıkları yönünden risk altında değiller, tedavi altında, tedavi seçenekleri de daha riskli oluyor. Bu hastalar bizim için cerrahi riskleri yüksek hastalar. Neden? Şimdi şeker hastalarında yara iyileşme problemi var. Bu hastalar ileri yaşta kemikle ilgili bir komplikasyon olursa enfeksiyon riski çok daha ciddi ve hayati boyutlara gelebiliyor. Obez kişiler, şöyle düşünün, bir açık ameliyat olduğunuzda göğüs kemiğiniz açıldı. O göğüs kemiği çelik tellerle birbirine birleştirilecek. Bir de siz 120 kilosunuz. Bir de üzerine bir akciğer rahatsızlığınız var. Obezite ile şeker hastalığı zaten çok birlikte. Şimdi bu hastalar daha ameliyat olmadan ameliyat sonrası komplikasyonu, problem çıkarması riskleri yüksek hasta grubu. İşte bu hastalara kapalı ameliyat yaptığımız zaman en fark ettiren hasta grubu bu oluyor. Kilolu bir kişi, bacakta çok yağlı doku var. Bir de şeker hastası. Siz bu bacağı açtığınız zaman bunun iyileşme problemi çok ciddi oluyor. Göğüs kemiğini açtığınız zaman kemiklerin birbirini tutmama ihtimali çok yüksek oluyor. Tekrar tekrar ikinci ameliyatlar, üçüncü ameliyatlar gerekiyor. Halbuki kalp bitmiş, o işler tamam ama kemikle ilgili, enfeksiyonla ilgili, yarayla ilgili problemlerle uğraşıyorsunuz.